Bazen etrafımıza baktığımızda gördüğümüz karmaşa aslında gizli bir düzenin parçası olabilir mi? Bugün kaosun içindeki o şaşırtıcı basitliği ve gündelik hayatımızı şekillendiren görünmez kuralları masaya yatırıyoruz. Konumuz derin basitlik, yani kaostan doğan düzen. Şöyle bir düşünelim. Girintili çıkıntılı bir sahil şeridi, yoğun saatlerdeki o dur kalk ilerleyen trafik ve kendi kalbinizin ritmi. İlk bakışta hiçbir ortak noktaları yok gibi, değil mi? Ama ya varsa? İşte şaşırtıcı cevap bu. Gördüğünüz bütün bu şeyler kaosun gizli kurallarından ortaya çıkıyor. Yani kaos aslında bir düzensizlik değil, tam tersine doğanın en karmaşık ve en güzel yapılarını oluşturan bir düzen motoru. Bugün tam olarak bunu göreceğiz. Ama her şey, evreni dev bir saat mekanizması gibi tıkır tıkır işleyen, tamamen öngörülebilir bir makine olarak gören bir hayalle başladı.
Pierre-Simon Laplace'ın bu sözü, o dönemin bilimsel hayalini mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Fikir şuydu: eğer bir sistemin başlangıç anındaki her parçasını, her değişkenini bilirsek, gelecekte ne olacağını da kesin olarak bilebiliriz. İşte bu determinizm rüyasıydı.
Newton gibi devler sayesinde evrenin basit ve şaşmaz kurallarla işlediğini görmüştük. Mesela gezegenlerin yörüngeleri, fırlatılan bir top mermisinin izleyeceği yol. Bunların hepsi inanılmaz bir hassasiyetle hesaplanabiliyordu. Bu saat gibi işleyen evren modeli bilim için muazzam bir zaferdi. Ama ufak bir pürüz vardı.
Çünkü gerçek dünya bu kusursuz modele her zaman uymuyordu. Gezegenlerin yörüngelerini tahmin edebiliyorduk, peki ama neden yarınki hava durumunu kesin olarak bilemiyorduk? Ya da bir musluktan damlayan suyun ritmi neden bir süre sonra tamamen kaotik bir hale geliyordu? Anlaşılan o ki bu mükemmel saat mekanizması gerçek dünyanın karmaşıklığı karşısında teklemeye başlamıştı.
Ve sonra 1960'larda bu kusursuz öngörü rüyasını sonsuza dek değiştiren bir şey yaşandı. Hem de tamamen kazara.
Meteorolog Edward Lorenz hava durumu modelleri üzerinde çalışıyordu. Bir gün devam eden bir simülasyonu hızlandırmak için elindeki çıktıdaki sayıları sisteme yeniden girdi. Fakat küçük bir detayı atladı. Bilgisayarın 6 ondalık basamakla yaptığı hesabı o 3 ondalık basamağa yuvarlayarak girmişti. Yani milimetrenin binde biri kadar gerçekten önemsiz görünen bir farktı bu. Ya da en azından o öyle sandı. Bu minicik fark simülasyonun sonucunu tamamen değiştirdi ve bambaşka bir hava durumu tahmini ortaya çıkardı.
İşte bu, meşhur kelebek etkisinin doğuşuydu. Hani şu Amazon'daki bir kelebeğin kanat çırpışı Teksas'ta bir fırtınaya neden olabilir fikri. Bu, sistemin başlangıç koşullarına karşı aşırı hassas olmasından kaynaklanıyordu.
Ama bakın, buradaki en önemli nokta şuydu. Lorenz'in sisteminde en ufak bir rastgelelik yoktu. Kurallar son derece net ve basitti. Sorun, başlangıçtaki o akıl almaz küçüklükteki farka olan hassasiyetti. İşte bu yüzden sonuç tahmin edilemez hale gelmişti. Kaos tam olarak bu demek. Rastgelelik değil, basit kurallardan doğan öngörülemez karmaşıklık.
Bu öngörülemezlik ilk başta can sıkıcı gelebilir ama kaosun bir de inanılmaz derecede güzel bir yüzü var ve bu yüz doğanın gizli geometrisinde saklı.
Bu geometrinin diline fraktal diyoruz. Fraktallerin en büyüleyici özelliği ne biliyor musunuz? Kendine benzer olmaları. Yani bir desene ne kadar zoom yaparsanız yapın, ne kadar yaklaşırsanız yaklaşın, her zaman bütünün daha küçük bir kopyasını görmeye devam edersiniz. Bunu anlamanın en kolay yolu bir örnek üzerinden gitmek. Düz bir çizgiyle başlayalım. Şimdi bu çizgiyi zihnimizde üçe bölelim. Ortadaki parçayı silelim ve yerine aynı uzunlukta iki çizgiyle bir üçgen çıkıntısı ekleyelim. Tamam mı? Şimdi elimizde dört yeni, daha kısa çizgi var. Bu kuralı bu dört çizginin her biri için tekrar uygulayın. Ve sonra ortaya çıkan her yeni çizgi için tekrar ve tekrar sonsuza kadar.
İşte bu basit kuralın sonsuz tekrarı bize koş kar tanesi adını verdiğimiz şekli verir. İşin ilginç yanı, bu şeklin kapladığı alan sonlu ama çevresinin uzunluğu sonsuz. Tıpkı bir ülkenin sahil şeridi gibi. Ne kadar küçük bir cetvelle ölçmeye kalkarsanız o kadar fazla girinti çıkıntı keşfeder ve o kadar uzun bir sonuç bulursunuz.
Ve bu kesinlikle sadece matematiksel bir tuhaflık değil. Bu desen doğanın her yerinde. Bir şimşeğin gökyüzünde dallanıp budaklanmasında, bir ağacın yapraklarında, akciğerlerimizdeki bronşlarda, nehirlerin yataklarında. Doğa en basit kuralları tekrar tekrar kullanarak sonsuz bir karmaşıklık inşa ediyor.
Peki bu basit, kendini tekrarlayan kurallar sadece şekiller mi yaratır? Hayır. Çok daha fazlasını, hatta belki de yaşamın kendisini bile açıklayabilirler. Mesela 1950'lerde kimyagerler bir şey keşfettiler. Belirli kimyasalları bir araya getirdiklerinde çözelti kendi kendine renk değiştiriyor, mavi ve kırmızı arasında ritmik olarak dalgalanıyor ve hatta organize olmuş spiraller oluşturuyordu. Bu, cansız maddelerin bile nasıl kendi kendine organize olabileceğinin ilk somut kanıtlarından biriydi.
Size başka bir basit model anlatayım, kum yığını modeli. Bir masanın üzerine yavaş yavaş tane tane kum döktüğünüzü hayal edin. Yığın büyür, dikleşir ve sonunda öyle bir noktaya gelir ki artık kritik bir duruma ulaşır. Bu noktadan sonra ekleyeceğiniz tek bir kum tanesi bazen ufacık bir kaymaya, bazen de tüm yığını yeniden şekillendiren dev bir çığa sebep olabilir. Ve işin ilginç yanı, hangi tanenin hangi büyüklükte bir çığı tetikleyeceğini asla önceden bilemezsiniz.
İşte bu basit modelin bize gösterdiği inanılmaz bir şey var. Ekonomiler, ekosistemler, şehirdeki trafik akışı, hatta beyinlerimiz. Hayatımızdaki birçok karmaşık sistem aynı bu kum yığını gibi düzenle kaos arasındaki o bıçak sırtı, yani kritik eşikte var olur. Bu eşik bir sistemin hem istikrarlı kalabildiği hem de değişime ve yaratıcılığa en açık olduğu o verimli noktadır. Şimdi gelin bu fikri alıp bildiğimiz en büyük sisteme, yani gezegenimiz Dünya'yı uygulayalım. Şu grafiğe bir bakalım. Mars ve Venüs'ün atmosferleri kimyasal olarak ölü, denge halinde. Neredeyse tamamen karbondioksitten oluşuyorlar. Ama Dünya bambaşka bir hikaye. Atmosferimiz her an patlamaya hazır, reaktif gazların bir karışımı gibi. Bolca oksijen, çok az karbondioksit. Bu durum kimyasal olarak hiç de stabil değil. O zaman sormak lazım. Bu kimyasal dengesizliği ne sürdürüyor? Bilim insanı James Lovelock'ın cevabı şuydu, yaşamın ta kendisi. Gaia hipotezine göre dünya, yaşamın kendi çevresini aktif olarak düzenlediği dev bir kendi kendini düzenleyen sistemdir.
Bunu anlamak için Papatya Dünya adında harika bir model var. Bu gezegende sadece siyah ve beyaz papatyalar yaşıyor olsun. Güneş solukken gezegen soğur. Bu durumda daha fazla ısı emen siyah papatyalar avantajlı hale gelir, çoğalır ve gezegeni ısıtır. Güneş güçlenip gezegen ısındığında ise bu sefer ışığı yansıtan beyaz papatyalar avantaj sağlar, onlar da çoğalır ve gezegeni soğutur. Ortada bilinçli bir çaba yok, sadece basit bir geri bildirim döngüsü var ve bu döngü gezegenin sıcaklığını milyarlarca yıl boyunca yaşanabilir bir aralıkta tutuyor.
Tüm bunlar bizi şu soruya getiriyor. Gördüğümüz bütün o akıl almaz karmaşıklık, bir galaksinin sarmal kollarından bir insanın bilincine kadar her şey, belki de temelinde yatan birkaç basit kuralın zaman içinde sonsuz kere tekrarlanmasından ibarettir. Belki de evren, en derinde müthiş bir basitlikten doğan bir düzendir. Üzerine düşünmeye gerçekten değer.